Değerli öğretmenlerim, büyük fedakarlık ve özveri göstererek geleceğimizin teminatı olan sevgili yavrularımızı yetiştiren, onlara iyiyi ve doğruyu gösteren, milli ve manevi değerlerimizi, doğru insan ve vatandaş olmayı, cumhuriyet değerlerini, vatan ve millet sevgisini öğreten, çağın gerektirdiği bilgi düzeyine ulaştıran öğretmenlerimize armağan edilen bu anlamlı günü idrak etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk, toplumun en büyük düşmanı cehalet, cehaletin düşmanı öğretmendir. Öğretmen, geçmişin öğreticisi, geleceğin kurucusudur. Gelecek gençlerindir, gençler de öğretmenlerin eseridir diyerek öğretmenlik mesleğinin önemini vurgulamıştır. Ülkemizin geleceğini emanet ettiğimiz çocuklarımızı hızla değişen dünyaya ayak uydurabilecek şekilde bilgili, donanımlı, dinamik ve açık fikirli bireyler olarak yetiştirmek için canla, başla çalışan öğretmenlerimize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle kutsal görevlerinin bilinciyle bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aynı şevk ve heyecanla vazifelerini yerine getireceklerine inandığımız tüm öğretmenlerimin ve öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlar, başta Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehit olan ve ebediyete irtihal eden tüm öğretmenlerimizi rahmet ve minnetle anarken tüm öğretmenlerimize mutlu, huzurlu ve sağlıklı günler diliyoruz.